Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, arkadaşlar bugün sezon finali arkadaşlar. Bugün e, Dead by ay arkadaşlar yağmur yağdı arkadaşlar. Şunu kapatalım arkadaşlar, şu yağmuru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün Dead piesin köyünde sezon finali arkadaşlar. Bugün sezon finaline geldik arkadaşlar. Bugün Dead piesin köyünü bitiriyoruz. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar Minecraft parodilerinkine geçeceğiz arkadaşlar. Minecraft parodilerinkine geçiyoruz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi Minecraft parodilerinkine geçeceğiz. Arkadaşlar size neler yaptığını biliyor musunuz? Arkadaşlar gittik arkadaşlar, şey yaptık arkadaşlar. Ve arkadaşlar Arkadaşlar şu an ne yaptım biliyor musun arkadaşlar? Buradaki şeyleri kaldırdık arkadaşlar. Şu an buradaki şeyleri kaldırdık arkadaşlar. Yani arkadaşlar şuradaki, evet arkadaşlar şöyle arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar şu bazı şeyleri, buradaki şeyleri kaldırdık arkadaşlar. Buradaki yerler gereksiz. Bu arada arkadaşlar mezar e, şu an yok arkadaşlar. Buradaki bakın burası arkadaşlar mezar arkadaşlar. Köy mezarlığı arkadaşlar. Bu arada siren kafa. Gör belki burada siren. Bu arada burayı unutuyorum arkadaşlar. Bekle şurayı yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mezarlıkları yaptım arkadaşlar. Görün belki bakın burada gayret eblesi adının silahcı var. Bu arada arkadaşlar yolu buraya kadar uzattım. Bakın yolunu uzattım arkadaşlar. Ve arkadaşlar gitme mesafesini sizin için çoğaltacağım arkadaşlar. Gitme mesafesi nasıl çoğalıyor biliyor musun? Arkadaşlar siz e, bunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar gitme mesafesi nasıl çoğalıyor ki bakın arkadaşlar. Şimdi burada bakın arkadaşlar. Bilmiyorum ki hassaslık, bakın gitme, gitme mesafesine bakacağım arkadaşlar. Evet, gitme mesafesi de çoğalı. Şunu biraz çoğaltalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar neyse şimdi devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada ee, Metin'in ikizinin evi var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada içini yapmadım. Ben bunu gittim bir uygulamadan yaptım arkadaşlar. Yani arkadaşlar iki, e, ikizinin evi arkadaşlar. Gör belki bakın buradaki şeyler zaten kaldırdık arkadaşlar. Artık buradan giriş yapılabilir arkadaşlar. Yani arkadaşlar gör belki burası bitiriyor, bitiriliyor arkadaşlar. Artık bitiyor burası arkadaşlar. Ya da arkadaşlar burayı biz ben, ben burayı yapamadım arkadaşlar. Burayı yapabileceğim arkadaşlar. Yani artık arkadaşlar bu arada e, Dead piesin köyü bitti arkadaşlar. Artık arkadaşlar bu köy bitti arkadaşlar. Artık bu köy sezon finali oldu arkadaşlar. Artık bu köyün bitişi final arkadaşlar. Finale geldik arkadaşlar. Bakın ya bu gitti, ben bu mezarlık tamamladım arkadaşlar. Buraya ikizinin evinin yolunu uzattım arkadaşlar. İşte arkadaşlar bugün arkadaşlar Minecraft parodilerinkine geçeceğiz. Minecraft parodilerinkine geçeceğim. Yani Ferit'inkine geçmek istemiyorum. Ferit ben ben pek Ferit sevmiyorum arkadaşlar. Ferit'i isterseniz ben Minecraft parodilerinkine geçerim. Bakın burası Dead piesin köyü arkadaşlar. Yani bir de aralardan yapanlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar çığlık üç yüz yirmi birin kanalına abone olun. O da Dead piesin köyünü yapıyor. Neyse uğur ben size bugüne Minecraft parodilerinkine geçeceğiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın buradan bazı şeylerini yaptım. E dosya yönetici uygulamasını ilk bir arkadaşlar buradaki şeyleri yedekleyeceğim arkadaşlar. O dosyanın onun linkini açıklamayı yazacağım arkadaşlar. Siz hadi bakalım, link biraz geç gelecek. Hadi bakalım video tıkla tıkla.